Günaydınlar. Tatil vloguyla karşınızdayım. Birazdan detaylarla birlikte olacağız. Saçlarımı topladım ve tekrar geldim. Şimdi biraz nemlendireceğim cildimi. Daha sonra ufak makyaj ve dışarı çıkmaya hazır olacağım. Güzelce yedireyim. Tabii ki güneş kremim. Hızlı bir şekilde hazırlanıp çıkmayı planlıyorum. Kombinim bu şekilde oldu. Gayet güzel. Üzerine bir tane ceket almayı planlıyorum ve hemen ardından çıkacağım. Şöyle tekrar göstereyim. Hazırlanıp çıktım. Birazdan Kınalıada'ya gideceğim. Tabii ne gördüysem sizinle paylaşacağım. Videoda olacak. Vapurların bulunduğu alana şimdi ilerliyorum. Şimdi Eminönü'ne geldim. Bilet alıp adalara geçip bilet alacağım. Bir tane adalar bileti alabilir miyim? Teşekkür ederim. Biletimizi aldık. Şimdi hemen ilerliyoruz.
Martılara bakar mısınız? Ulaştım şu an. Ulaştım şu an. Kahve içecek güzel bir yer. Tabii ki arıyorum şu an. Binalar çok güzel gözüküyor. Şu an e, bir yer bulamadım ama aramaya devam ediyorum. İlla ki bulacağım gibi sanki. Binalar görüldüğü üzere çok güzel. Ve zaten insan kalabalığı çok az olduğu için ve şehirden çok uzakta olduğu için e, benim tercih nedenlerimden biri bugün e, bu konu. Ayrıca etrafı da çok güzel. Yürümeye devam ediyorum. Kahve arıyordum ama tabii ada klasiği <laughs> dondurma aldım. Bunu yedikten sonra ve biraz ada turu yaptıktan sonra kahve daha sonra içmeyi düşünüyorum. Gezmeye devam. Oy oy oy, bal bu bal. Bal bu. Bal bu ya. <laughs> Sen sevilmek mi istiyorsun? Ha? Sevilmek mi istiyorsun? Yiyeyim ben seni. Ada arkadaşım bu benim. Oraya çıkma, oraya çıkma, oraya çıkma, oraya çıkma. <laughs> Nereye oturdun? Bizi değiştik ve ada vlogumuzun bu kediyle sonuna geldik. Başka vloglarda görüşmek üzere.